Şimdi arkadaşlar, Paribu'dan en ucuz komisyonla Gate.io'ya nasıl para aktarılır? YouTube'da bununla alakalı video yok. En son video 1 yıl veya 2 yıl önce çekilmiş. Hemen gösteriyorum en basit şekilde. Paribu'ya giriyorsun. Buradan cüzdanıma giriyoruz. Önce bankadan siz Türk lirası olarak atarsınız. Ondan sonra dolar almanız gerekiyor. Bende şu an 74 dolar var. Tether'e giriyorsun. Buradan USDT çek seçeneğine tıklıyorsun. Burası çok önemli. A seçimi yapacağız. Önceden Tron 20A ile gönderiyorduk. Burada 5 dolar komisyonu. Ama Arbitrum'u seçiyoruz. Burayı seçtik. Sonra Gate.io'ya geçiyorsun. Buradan deposit seçeneği var. Tıkladın. Burada on-chain deposit'e tıklıyorsunuz. Burada zaten en son arananlarda USDT var. Tıkladım. Buradan yine aynı ağı seçeceksin. Arbitrum One. Seçtim. Buradaki cüzdanı kopyaladım. Geri Paribu'ya geldim. Buraya yapıştırdım. Açıklama kısmında yazmak zorundasın. Bu artık son güncellemede böyle şeyler istiyormuş. Ondan sonra buradan tamamını seçtim doları. Çekim bedeli minimum 6 dolar diyor. USDT çek seçeneğine tıklıyorsun. Bir daha. Alıcı kendim. Yurt dışı platformu seçiyorsun. Platform adı Gate. Devam et diyorsun. Ondan sonra parmak izimizi de okutuyoruz. Talebimiz alındı. Yaklaşık 2 veya 3 dakika sürmesi lazım. Normalde Tron 20 anda daha hızlı para transferi gerçekleşir. Ama bunda biraz daha yavaş. Bu şekilde.